on beş Nisan günlerden Perşembe Ankara yarış tahminleriyle karşınızdayız. Sezonun ikinci yarış günü yedi koşulu bir, bir program var Ankara'da. Ben sizler için yedi koşuyu da yorumlamaya çalışacağım. Öncelikle yorumlarıma geçmeden önce kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek vermenizi sizlerden rica ediyorum. Bugün İstanbul'da birinci altılı ganyanı bulabilir miydik? Elbette bulabilirdik ama biz öyle büyük şablonlar vermediğimiz için elimizden kaçıyor çoğu zaman. Birinci beşli ganyanı bir T L gibi bir rakama bulduk diyebilirim ama altmış T L civarı para verdi. Daha sonra mitralyöz beni yine yatırdı. Artık ondan ümidi kestim. Muhtemelen altılıyı da mitralyözden dolayı bırakacağız. Light of Darkness Bankom kazandı. Son ayak iki numaralı İtmayreni Banko önermiştim. Eğer gelirse mitralyözden altılıyı bırakıyoruz. on numaralı Lima'yı daha sonra ilave etmiştim gece saatlerinde yorumlarla. Yani belirttiğim gibi nasibimiz olmayanı alamıyoruz. Ben Ankara yorumlarıma geçeyim. Belki de yarın nasibimizde Ankara vardır. Evet, birinci koşu handikap on beş bir yarış. üç yaşlı İngilizlere ait iki bin kumda gerçekleşecek. Ben burada üç numaralı Ipman'in kazanmasını bekliyorum Gökhan Kocakaya ile. iki birinciliği vardı. Son iki birinciliğini bin dokuz yüz mesafelerde aldı. Ankara'da da kazanmasını bekliyorum. Sizlere önereceğim isimdir. Evet, ikinci koşuya geldiğimizde ise handikap on dört bir yarış, dört büyük kararlar iki bin mesafede yarışacaklar. Ben burada sekiz numaralı Bu diyeceğim sizlere Samet Erkuş ile. Samet bu isme daha önce dokuz kez binmiş, kazanamamışlar. Ben kazanmasını bekliyorum. Daha sonra ekürlerden üç numaralı Ayza Hanım diyeceğim sizlere ve bir numaralı Saydam Ateş diyerek buraya geçeceğim. iki numaralı Ürsev'i tutmuyorum. Atta tutunca kazanıyor açıkçası ama iki tane birinciliği vardı. Bekir Ozan As'ın atı yanılmıyorsam Bursaspor'da futbol oynamıştı abimiz. Futbolculuktan atçılığa geçiş yaptı. Ben düşünmüyorum ama siz düşünüyorsanız yazabilirsiniz. Ben burayı sekiz üç bir olarak geçmeyi planlıyorum açıkçası. Evet, üçüncü koşuya geldiğimizde ise iki yaşlı İngilizlere ait dokuz yüz çim şartlı bir Siri Perikan koşusu. Ben beş numaralı Asamet diyeceğim. İsminden de belli olduğu üzere Asafet ile anneden kardeş. Etkili bir yarış bekliyorum. dört yüz yirmi dörtlük bir işi var. Ahmet Çelik deklaresi de var. Kazanmasını bekliyorum. Sizlere bu ismi banko olarak öneriyorum. Özyurteri Ekürüs de ülkemizin önemli ekürlerinden biridir. Yetiştiricilerinden biridir. Ben bu ismi banko olarak öneriyorum sizlere. Evet, dördüncü koşuya geldiğimizde ise handikap on beş bir yarış, dört yaş şartlar, mesafemiz bin beş yüz.
Ben üç numaralı Kösef ile başlamak istiyorum burada. Ben Kösef'in kazanmasını bekliyordum. Yarış hayatına Ankara'da başladı. Daha sonra sezon sona erince Adana'ya geçiş yaptı. Adana'da pek varlık gösteremedi açıkçası. Etkili bir yarış bekliyorum. Daha sonra yarış hayatına Adana'da başlayan iki bir giden daha sonra yedi dört yapan Kocakaya ile yarışan iki numaralı Asrın Pehlivan diyeceğim. Ben burayı iki üç olarak kuponunda geçmeyi planlıyorum. Evet, beşinci koşuya geldiğimizde ise şartlı dört bir yarış, üç yaşlı İngilizlere ait bin dokuz yüz çim. bir numaralı Skyline diyeceğim ben sizlere burada. Yarış hayatına ikincilikle başladı. Citronella gibi bir ismin arkasında ikinci kalmıştı. Daha sonra koştuğu yarışı kazanmayı bildi. Evet, son yarışı da Tendürek koşusuydu bu ismin. Burgaz'ın etkili ataklarıyla kazandığı yarışta ikincilikte kaldı. En yakın rakibine yedi boy fark attı. Bir boyda geç çıkmıştı bu isim. Ben bugün kazanmasını bekliyorum Işman ile. Işman ile daha önce bir kez koştular. İki kez koştular, bir kez kazandılar. Luxor temsilcisi çimde uçacaktır ve kazanacaktır Bankom. Evet, altıncı koşuya geldiğimizde ise şartlı üç bir yarış, dört ve yukarı İngilizler, mesafemiz bin üç yüz. Ben bugün burada bir isim söyleyeceğim sizlere. bin üç yüz yarışında Man of Fire arkası ikinciliği olan yarım boy gerisinde kalmıştı. Man of Fire'ın kalitesini biliyoruz. Man of Fire'ın kalitesine yaklaşabilecek bir isim varsa The Dervish diyebiliriz buradan. Ben etkili bir yarış bekliyorum. Cecil Hanım bir kulvarı da çekmiş. Gayet iyi yer tutacaktır. Alternatif banko adayımdır. Rakiphanesinde beş numaralı The Dervish, bir numaralı Pro ve üç numaralı Miçome Çemen'i ilave edebiliriz. Ama altı numara bende çok öndedir. Evet, yedinci koşuya geldiğimizde ise handikap on dört bir yarış, dört büyük yukarı İngilizler, iki bin iki yüz kum. Uzun bir mesafe. Ben burada altı numaralı Frankenstein diyeceğim Yunus Emre Yüksel'li ekstradan. Daha sonra sonları çok güzel bir isim yedi numaralı Kedim. Etkili bir yarış bekliyorum ondan da. Yeterli olabileceğini düşünüyorum açıkçası altı yedinin. Ama geniş kupon yapıyorsanız beş numaralı Galyalılardan sürpriz bekleyin diyorum ve bir numaralı Fateful Wolf'a dikkat edin ama ben kuponumda altı beş olarak altı yedi olarak geçeceğim. Daha sonra yazarsam beş numaralı Galyalılardan bu mesafede etkili bir yarış bekliyorum açıkçası yarın özelinde. Evet, benim tahminlerim bu yöndedir. Nasıl bir kupon yapacağım onu da size söyleyeyim. Günün ilk ayağında sekiz numaralı Bu, üç numaralı Ayza'nın ve bir numaralı Saydam Ateş'i yazacağım. Üçüncü koşuda beş numaralı Asamet'i yalnız bırakacağım. O dört yüz yirmi dörtlük kişi de gayet güzeldi. Benim bankom.
Dördüncü koşuyu da iki üç olarak geçeceğiz. Kösef ve Asrın Pehlivanı. Beşinci koşuda bir numaralı Skyline'ın ben geçileceğini düşünmüyorum. Bankom. Altıncı koşuda misli oynayacaklar. altı numaralı Sesil Hanım'ı banko yazabilirler. Daha sonra beş numaralı The Derviş, bir numaralı Pro ve üç numaralı Miçomen'e dikkat etsinler. Son ayakta altı numaralı Frankenstein ve yedi numaralı Kedim diyeceğim sizlere. Benim düşüncelerim, tahminlerim bu yönde Ankara'da. Herkese bol şanslar, yazdığımız ganyan olsun.